T V yüz ekranlarına hoş geldiniz. Gün be gün sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Evet, bugün stüdyo konuğum uzman doktor Ahmet Yıldırım bizlerle birlikte. Sizlere şeker hastalığıyla, diyabetle ilgili faydalı bilgiler vermeye çalışacağız bugün. Hemen telefon numaralarımızı hatırlatalım programımıza başlamadan önce. Sıfır sekiz yüz elli altı yüz on bir sıfır yüzden bizlere ulaşabilirsiniz. Sizin de diyabetle ilgili merak ettikleriniz varsa canlı yayında uzman doktorumuza aktarabilirsiniz diyelim ve bizler programımıza başlayalım. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
İzleyicilerimiz için sizi yakından tanıyabilir miyiz kısaca?
Tabii ki. Atatürk Devlet Hastanesi'nde endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum.
Hı hı.
beş yıldır Balıkesir'deyim. beş yıldır aynı görevde çalışıyorum.
Balıkesirli değilsiniz o zaman.
Balıkesirli değilim.
Değilsiniz. Nasıl buldunuz Balıkesir'imizi diyeyim? Genelde doktorlarımıza soruyorum.
Yani çok beğendim ve beş yıldır da Balıkesir'de yaşamaktan memnunum, mutluyum.
Ne mutlu bize diyelim o zaman. Bugün şeker hastalığı e, konusunda konuşacağız. E, Birçok çevremizde şeker hastası, hastalığı geçiren e, insan var. İnsülin kullanımlarını sık sık duyuyoruz ve artık çok genç yaşlarda da şeker hastalığıyla karşılaşıyoruz sanıyorum ki. Oranlar üzerinden konuşacak olursak, siz tabii ki hastalar size yönlendiği için çok daha iyi biliyorsunuzdur. Şeker hastalığını nasıl değerlendiriyorsunuz günümüz şartlarında, nasıl bir orandayız?
Şeker hastalığı giderek artıyor. Özellikle bu tip iki diyabet, erişkin diyabeti dediğimiz hastalık giderek artıyor. Bunun sebebi de e, hareketsizlik ve aşırı beslenmeden kaynaklanan bir durum. E, bu ve bu artışın yıllar içerisinde daha da devam edeceği ve sorunun iyice ciddileşeceği tahmin ediliyor. Şu anda Türkiye'de yirmi yaş üzerindeki erişkinlerden yüzde on beşi şeker hastası. E, ve bu rakamın artacağı da düşünüldüğü zaman çok ciddi bir sağlık sorunu olarak değerlendirilebilir. E, çünkü şeker hastası e, olduğunuz zaman e, birçok hastalığa da davetiye çıkarıyor aynı zamanda. Kalp rahatsızlıkları, felç, işte görme kayıpları, böbrek yetmezliği gibi. O yüzden önemli, ciddi, kronik bir hastalık ve toplum sağlığı açısından da çok ciddi boyutlara ulaşmış durumda şu anda.
Evet. Peki şeker hastalığının, yani diyabetin bir tanımını yapacak olursak nedir şeker hastalığı?
Şeker hastalığının tanımını şöyle yapabiliriz. Pankreas bezinden üretilen insülin hormonunun göreceli veya mutlak olarak eksik olması şeklinde böyle bir tanım yapabiliriz. Daha açık belirtmek gerekirse de E, vücutumuzda kanımızdaki şekeri hücrelere taşıyan insülin adındaki bir hormonumuz vardır. Bu hormonumuzun belli düzeylerde bulunması gerekir hepimizde ki e, kanımızda dolaşan şeker hücrelerimize girebilsin. Çünkü bizim temel besinimiz şeker, glukozdur. Eğer pankreas bezinden bunun yetersiz bir salgılanması olursa bir sebeple bu sefer kanımızdaki şeker yükselir, hücrelerimiz o şekeri yeterince değerlendiremez. Kanımızdaki şeker yükseldikçe de bu birçok organımıza zarar verebilir.
Evet, şeker hastalığı gerçekten artık sık sık karşılaştığımız bir rahatsızlık dedik. Şöylece bir tanımını da yapmış olduk. Peki şeker hastalığının risk faktörlerinden bahsedecek olursak, genelde hangi tür insanlarda şeker hastalığı görülüyor? Ailemizde geçmiş dönemlerde bir şeker hastasının olması bizim de risk altında olmamız anlamına gelir mi?
Tabii ki genetik çok önemli. Değiştiremeyeceğimiz faktörler var. Hepimizin doğuştan e, mevcut olan durumlarımız var, genetik kodlarımız var. Bunları değiştiremiyoruz. Şeker hastalığı da yine çok faktörlü bir hastalıktır. Genetik ve çevresel faktörlerin iştirakiyle ortaya çıkabilir. Bu çevresel faktörlerde iki kelime işte bir hareketsizlik, iki kötü beslenme, yani fazla beslenme. Bu ikisini taşırsa bir kişi, şeker, o genetik zemini de varsa şeker hastası olur. Bu işte çevresel faktörlerin olumsuzluğunun derecesi ne kadar yoğunsa da ona göre şeker hastalığının ortaya çıkma yaşı değişebilir. İşte dediğiniz gibi artık günümüzde yirmili yaşlarda bile tip iki diyabet oluyor. Daha çocuk yaşlarda bile çok sık görmeye başladık. Bunun sebebi o dediğimiz çevresel faktörlerin ciddi oranda bozul, bozulmuş olması. Bu yüzden hem hastalık öne geliyor bir yandan, bir yandan da sıklığı artıyor. Yani toplumdaki sıklığı artıyor. Kronik, sinsi seyreden kötü bir hastalığa sahip oluyor toplum. Ve daha da belki detaylandırırız ileride.
Evet. Şimdi e, belirtilerinden bahsedecek olursak e, sinsi bir hastalık olduğunu siz söylediniz.
Evet.
Genelde yaşayanlar da e, öyle olduğunu söylüyor ki bir de gizli şeker dediğimiz faktör var sanıyorum ki ilerleyen dakikalarda e, onlardan da bahsederiz. Belirtilerden bahsedecek olursak şeker hastalığının belirtileri nelerdir?
Evet, aslında şeker hastalığı e, asemptomatik olabilir. Yani bir hiçbir belirti vermeyebilir. E, ağız kuruluğu, işte evet.
O yüzden sinsi diyoruz ona sanıyorum ki.
Belirti verdiğinde de zaten genelde da, e, çok daha yüksek düzeylere ulaşmış oluyor. Daha erken safhalarda olduğu zaman hiçbir belirti vermez genellikle. İşte kandaki şeker yükseldikçe de belirti vermeye başlar. İşte çok su içme, çok idrara çıkma, ağız kuruluğu, kilo kaybı, e, mantar enfeksiyonları oluşması, e, cinsel sorunlar oluşması gibi birçok semptomlar da oluşabilir. Ama e, spesifik, evet.
Ağız kuruluğu, bizim hani kendi kendimize tespit edebileceğimiz bir takım problemlerimizden
Yani özel özel bir sem şeyi yok, semptomu. Yani bu sende şeker hastalığı var dedirtecek bir durum yok.
yok.
Ee, ama böyle birçok şeyde olabilecek bazı semptomların biri, birkaçı bir kişide olabilir.
E, ve işte aile öyküsü olan, obez olan, e, diğer risk faktörleri olan şeker hastalığı, az önce onu da sormuştunuz. Hareketsiz bireyler, işte e, obez, aşırı kilolu, fazla kilolu bireyler, aile öyküsü olanlar, yaşı biraz nispeten ileri olanlar, özellikle kırk yaştan sonra sıklığı artan, patlama yapan bir hastalık. Bu tip kişilerin e, bu semptomlar ortaya çıkan, çıkmadan da taranmasında fayda vardır. Taranması çünkü çok kolay. Yani bir açlık kan şekeri ölçerek de bir tarama yapılabilir. E, günümüzde hani onun taranması bir sorun oluşturmaz. Onun için semptom beklemeden taramak daha mantıklı olur.
Yaş ilerledikçe sık sık kontrollere gitmekte her zaman fayda var diye söylüyoruz.
Tabii ki yaş ilerledikçe dediğiniz gibi sadece şeker hastalığı değil, birçok hastalık açısından taranmakta fayda vardır.
Evet, şimdi e, obez olan insanlarda, yani fazla kilolu insanlarda risk biraz daha fazla sanıyorum ki.
Risk biraz daha demeyelim de iki kat fazla diyebiliriz obezlerde.
İki kat fazla, biraz az kaldı o zaman, bayağı bir fazla diyebiliriz.
Hı hı.
E, bu durumda da insanlarımızı biraz egzersiz yapmaya mı teşvik etmeliyiz, biraz daha hareketli mi olmalılar?
E, tabii ki hani şimdi şeker hastalığının bu kadar ciddi boyutlara ve oranlara geldiğini işte bahsettik. Bunun sebebinin de hareketsizlik ve kötü beslenme, fazla yemek yeme netice itibariyle ve kilo alma. İnsanın e, vücutunun hak ettiğinin ötesinde beslenmesi ve hareketinin de yine e, azalması sonucunda tabii aşırı kilo alıyoruz. Bu yüzden de şeker hastalığı ortaya çıkıyor. E, ve dolayısıyla bu işin çözümü de orada yatıyor. Aslında e, önemli olan şeker hastası olmamak zaten, bunu önlemek. E, çünkü şeker hastası olduktan sonra da tabii yapılabilecek çok şey olabilir ama asıl önemli olan onu önlemek yani. Mesela e, bir, bir çocuğun kızamık olduktan sonra tedavisi tabii ki çok önemlidir ama önemli olan onun kızamık olmamasıdır. İşte aşı onun için yaparız gibi.
Koruyucu yöntemlerden faydalanacağız yine.
Birçok hastalık aslında evet, hipertansiyon, diyabet, e, kolesterol yükseklikleri, kalp hastalıkları, işte damar hastalıkları, bu tür hastalıkların aslında kökenleri, risk faktörleri benzer. Hareketsizlik ve aşırı beslenme. Dolayısıyla aslında bunları önlediğimiz zaman, bunlarla iyi mücadele edebilsek, bunları daha düzeltici şeyler yapabilsek tüm bu hastalıklarla da çok iyi bir savaş vermiş olacağız.
Evet, peki e, teşhis edilmesi konusunda şimdi böyle bir şeker hastalığından şüpheleniyoruz. Bazı belirtiler bize uyuyor. İzlememiz gereken yol nedir?
Ee, izlememiz gereken yol en çok basit olarak bir kan tahlilinde şeker bakılmasıdır. Aç, açken en az gece sekiz saatlik bir açlık sonrası takip eden sabah sabahında e, açlık kan şekerinin bakılması e, en basit tarama testidir. Başka testler de var. Hani şüpheli hastalarda yükleme testi, şekerli suyla yapılan yükleme testleri, hemoglobin A bir C son üç ayın ortalamasını veren ölçümler de yapılabilir.
Hı hı.
E, ama onlar e, şu an bizim pratiğimizde daha çok açlık kan şekeri daha e, uygulanabilirdir ve e, kolaydır.
Çok da uzun bir zaman almayan, hemen yapılabilen bir yöntem.
Evet, birçok hastanede aile hekimlerinin de yapabileceği e, bir, bir şeydir ama tanıda şeyi kullanmıyoruz. Bu kapiller yöntemle parmak delerek ölçülen, cihazlarla ölçülen işte genelde bir yarım dakikada falan sonuç verir o şeker ama tanıda onu kullanmıyoruz.
Hı hı.
Yani normal laboratuvar testi olarak kullanıyoruz. O şekilde tanı alabilirler.
Hı hı.
Peki bu şeker yüklemeleri yapılıyor. Bir ara çok konuşuldu. İşte insanlar korktu, zararlı mıdır, zararlı denildi, işte yapılmasın denildi. Bu konuda izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Nasıl bir yöntemdir? Hangi gözle baksınlar?
Yani şeker, şeker aslında bir karbonhidrat. Bizim hani yüklediğimiz sıvı da karbonhidratlı su, yani şekerli su aslında bir farklı bir şey değil.
Hı hı.
İnsana yabancı bir gıda veya bir ilaç, kimyasal bir madde de değil.
Verilmiyor.
Zaten insanların e, gün boyunca her gün tükettikleri bir şey. Yani o karbonhidrat illa şeker olması da gerekmiyor. Ekmekten de alabilirsiniz bunu. Dolayısıyla öyle zarar verir, işte şöyle yapar. Yani bunlar şey oluyor, yani biraz uydurma oluyor yani.
Evet, herhalde
Özellikle o gebelerde oldu, medyatik oldu.
evet, gebelerde çok konuşuldu.
Hani işte bu zarar, zehirdir, sakın kullanmayın falan ama bir gebe her gün o kadar karbonhidratı zaten alıyor. Yani günlük beslenmesinde vardır. Tabii ki iyi bir gıda değil, şekerli ürünlerden kaçınmak gerekir vesaire ama e, yani pratik anlamda bunu uygulayabilen, hiç şeker tüketmeyen ve bunun bir mantığı da yok zaten. Hiç şeker kullanmamanın da bir e, şeyi yok. Hani mantığı olmayabilir.
Yani evet, şimdi bazen çayı şekersiz kullanıyoruz ya da birçok şeyden kaçınıyoruz.
Yani
Bu demek mi ki biz şeker hastası olmayacağız? Bunu şekeri kestiğimiz zaman böyle bir riski ortadan kaldırmış oluyor muyuz bir bakıma?
yok. Yani şeker hastalığı şekeri çok yediğiniz için olmuyor da aslında şeker tatlı olarak yani tat, tat veren bir şey olmasına gerek yok. O karbonhidrat dediğimiz şeyin. Ekmek de bir şeker sonuçta dönüşüyor vücutta, şekere dönüşüyor. Dolayısıyla hani o şeker dediğimiz şey başka bir şey. Yani o algı yanlış. Hani şey, hiç şeker yemez bir kişi, yani tatlı bir şey yemez ama şeker hastası olabilir. Çünkü diğer besinlerden de fazla yiyebilir. Kilolu da olabilir, obez de olabilir. Hiç şeker tüketmese bile. Dolayısıyla zaten obeziteyle savaşta da artık hani o diyet önerilerinde şunu hiç yemeyeceksin diye bir şey yok. Yani her türlü gıdadan ölçülü yeterli miktarda almak en mantıklısı.
Sağlıklı besleneceğiz, biraz egzersiz yapacağız.
Ölçülü yiyeceğiz, hak ettiğimizden fazla yemeyeceğiz.
Yine aynı yere geliyoruz aslında. Bütün hastalıklarda yapmamız gereken şeyler.
Evet ama burada hani şu, şunu söylemem gerekirse bununla günümüzde mücadele edemiyoruz. Yani bu bunu söyle, söylemekle kalıp bir yandan da insanlar daha da kilo alıyor, daha daha az hareketsiz yaşıyor. İşte bilinçlendirsek bile işte obeziteyle mücadelede de öyle. Çok fazla bir yol almış değiliz. Yani tüm dünyada bu büyük bir sorun halinde. E, Aslında yapılması gereken belli ama işte uygulamada sorunlar oluyor. Obeziteyle ilgili hani yeme yemezsen kilo verirsin diye bir mantık vardır ya. İşte bu işte bir makineyi ayarlamak gibi olmuyor bir insana bunu önermek. O insan bir gün, üç gün, bir ay, üç ay, bir yıl, iki yıl gibi bir süre içerisinde geri eski haline döndüğü zaman eski davranışlarına, yani o dişini sıkarsın biraz, ondan sonra ha, irade ama nereye kadar?
İrade meselesi tabii.
Yani bir yerde o geri tepiyor ve geri eski haline dönüyor. Bunu çok etkili bir şekilde ideal kilosuna ulaşıp da bunu sürdürebilen insan sayısı az. Ne kadar gayret sarf edersek edelim, ne kadar o insanı eğitirsek, davranış tedavileri de versek, eğitsek de, hatta ilaç tedavileri de versek bu bir şekilde geri dönüyor. Böyle bir çaresizlik de var aslında. Hani böyle kişilerin kendini suçlamasına gerek yok o yüzden obezlerin vesaire. Yani çünkü zordur.
Ben onu hani şeye de benzetirim. Küçükken e, eve konuklar geldiğinde sigara içilirdi odalarda. E, işte kül tablası falan istenir. Hatta sigarayı biz tutardık.
Evet, evet.
E, onların sigara dumanları ilgimi çekerdi. İşte aldığı şekiller falan. Bazen de yakalamaya çalışırdım. Bir türlü yakalayamazdım. Çok uğraştım. E, hiç yakalayamadım yani. O dumanları böyle elimde hapsetmek isterdim.
Hı hı.
Bu obez, obezlerin normal kiloya gelmesi de öyle bir şey. Yani e, sanki çok kolay bir şey. Az yedikleri zaman olacak ama olmuyor.
Bir türlü yakalayamıyoruz.
Bir türlü onu yakalayamıyoruz.
Onu bir türlü yakalayamıyoruz.
Hı hı.
Evet. E,
Çok çok az bir hastada onu başarabiliyoruz.
bu da iradesi güçlü ve kuvvetli hastalar oluyordur sanıyorum ki.
Evet, evet, evet.
Evet, şimdi e, şeker hastalığı tedavi edilebilen bir hastalık mı? Yoksa e, bir insan şeker hastalığına yakalandığı zaman hayatı boyunca e, onunla barışık bir şekilde yaşamayı öğrenmeli midir?
Yani şeker hastalığı artık o kimlik kartında da işlenir artık şeker hastası dediğimiz zaman. Nasıl ki işte ismin nedir, soy ismin nedir der gibi. Yani o dolayısıyla oradan bir geri dönüş yok. Ama iyi geçinmek gerekir. Sonuçlarını, olabilecek kötü sonuçlarını erteleyebilmek mümkün olabilir. Veya o kötü sonuçlarından bazılarına hiç maruz olmamak gibi bir şey olabilir. O da kişinin tanı aldıktan sonraki yıllarını nasıl geçirdiğine bağlı. Hani kısaca bol hareket ederse, işte az yerse ve ideal kilosuna ne kadar yakın olursa, ne kadar iyi bunları yapabilirse ve tedavilerimize, bizim de önerdiğimiz tedavilere ne kadar iyi uyarsa sonuç o kadar iyi olur.
Evet, şimdi e, tanı koy, koyulduktan sonra e, sanıyorum ki hastalar önce bir kabullenme süreci yaşıyorlar. Çünkü e, birazcık daha tükettikleri besinlere dikkat etmeleri gerekiyor artık. Peki bu sürede en fazla neye dikkat etmeliler besinlerini seçerken?
Besin seçerken şimdi ölçü denen bir şey, yani azı karar ço çoğu zarar, azı karar veya güzel şeylerin bile fazlası zararlıdır gibi bir takım hani böyle büyük sözler var.
Hı hı.
O sözlere uymak gerekiyor. Yani aslında gıda seçimini yaparken de önce ölçü demek ve beslenirken de önce, önce ölçü olduğunu unutmamak gerekir. Tabii iyi ve kötü gıdaları da artık aslında bilmeyen kalmadı. Neyin iyi, neyin, neyin kötü olduğunu, neden uzak durulması gerektiğini.
Evet.
İşte mesela şekerden uzak durulması gerektiğini herhalde bilmeyen yoktur. Yani tüm dünyada yani evet şekerden yani çok tüketilmemelidir.
Bir şeker hastası şekerden uzak durmalıdır diyoruz ama arada bir işte onların da canlarımı çekiyor, ne yapıyor?
Evet.
Ee, çok karşılaşıyoruz bununla.
Veya bu ekmek falan, beyaz ekmek suçlanır. İşte pirinç suçlanır. Aslında onları çok da bilmeyen kalmadı. Hani bilmek de yetmiyor tabii ki uygulama e, pratiğinde. E, işte hepimiz uygularken bazı hatalar yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
E, bunları yapamamak, işte yapmamak da çok bugün çok zor bir şey.
Evet.
Yani hepimiz bir birey olarak da belki siz de günlük hayatınızda fark ediyorsunuzdur.
Hı hı. Çeşit çok e, görüyoruz, ediyoruz tabii.
Hani bilmek yetmiyor yani tabii. Yaşarken onun içinde e, işte gıda cenneti artık, hani dünya o hale geldi. Bir markete, küçücük bir markete girdiğinizde kendinizi cennette gibi hissediyorsunuz. Her an e, her şey hazır yani her şey sizin için o anda her yani her istediğiniz anda her şey hazır gibi.
Her şey elimizin altında.
Böyle bir şey tabii bundan işte bir yirmi otuz yıl önce, elli yıl önce var mıydı bilmiyorum.
Yoktu.
Yani çok, nüfusun çoğu kırsal kesimdeydi zaten.
E, onların gıdaları daha ham hazırlanıyordu ve çok az çeşit vardı. Her an her istediklerine ulaşamıyordu gıda olarak. Canı, şimdi canınız ne isterse her an hazır gibi. Hani böyle işin derinlikleri var. Hani e, bu yüzden yapılabilecek şeyler de bireysel olarak kişinin yapabileceği şeyler de çok e, sınırlı olabiliyor yani.
Evet, yine de dikkat etmekte fayda var diye izleyicilerimize bir kere daha söyleyelim.
Tabii yani en azından bilgilerimiz bu konuda net. Hani nasıl beslenilmesi gerektiği, işte vücut kitle indeksinin ne olması gerektiği, kilonun nasıl olması gerektiği, ne kadar egzersiz yapman gerektiği gibi. Onu bilmek lazım tabii ki yine de.
Evet, bir kere kilo çok önemli. Şeker hastalığında bunun bir kere daha altını çiziyoruz.
Kesinlikle.
Ee, bunun dışında şimdi şeyle karşılaşıyoruz. Ee, şeker hastaları genelde tabii ki beslenmelerine sağlık açısından dikkat ediyorlar. Artık şekerlerini kontrol etmeyi biliyor birçoğu. Ee, ama işte canım istedi ya, işte şöyle bir kaçamak yapayım dedim dediklerinde de e, genelde kendilerini ya şeker komasına girerken buluyorlar ya da e, hastanede buluyorlar. Bazen baygınlık geçirebiliyorlar. Böyle sonuçlar